Yo, evet. Counter Strike 2 çıktığından beridir bu sticker'ın fiyatı neredeyse iki katına fırladı. Ve sadece bu sticker da değil. Genel olarak tüm Katowice 2019 stickerları Counter Strike 2 çıktığından beri iki katına fırladı. Fakat özellikle iki tane sticker var ki biri Furia Holo, diğeri de Tyloo Holo. Furia Holo'nun fiyatına bakacak olursak şu anda 106 adet listeleme mevcut ve 1173 liradan satılıyor. Fiyatı ise sadece 4 gün önce 800 liralardayken şu anda 1200 liralarda geziniyor. Tyloo Holo sticker'ına bakacak olursak yine aynı şekilde 1022 liradan satılıyor ve geçtiğimiz hafta sadece 454 lirayken şu anda 1036 TL'ye satılmış. Yani Counter Strike 2 çıktığından beridir Katowice 2019 sticker kapsüllerinin hepsi genel olarak iki katına fırlamış durumda fiyatları, yani inanılmaz. Geri dönen meydan okuyanlar kapsülünün fiyatı sadece bir ayda 200 liralardan 1000 liralara kadar çıkmış bulunuyor. Yani Katowice 2019 stickerları ve kapsülleri çıldırdı, fırladı, gitti, skyrocket. Bakalım daha da ne olacak? İlerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. İnanılmaz abi, inanılmaz.